Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Selamlar dostlar. Ee, hepiniz hoş geldiniz. Kindy kanalının, Kindy Sir kanalının ilk videosu ve yanımda sevgili Efe var. Efe hoş geldin.
Ne diyeceğim bilmiyorum arkadaşlar. Çok duyguluyum. Teşekkürler.
Ee, çok dertli arkadaşımız ama hoş geldin yine de. Biz ona hoş geldin demek istiyoruz.
Nice.
Ee, dostlar bu, bu bu arada ilk videomuz, şaka bir yana.
Teşekkürler.
Böyle güzel bir giriş yapalım dedik Efe ile beraber. Ee, şöyle söyleyeyim, bundan sonra Minecraft videoları, onun dışında farklı videolar da gelecek. Discord kanalımıza da aşağıdan ulaşabilirsiniz. Şimdi e, hızlıca oyunumuza geçiyoruz. Haydi.
Ya hay.
Lan. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Dur.
Oğlum. Bu hayat zaten kahveydi. Siz bana kahvelik yaptınız lan. İzle. Tek de bu, tek de bu parkuru nasıl biter?
Tamam izliyorum lan. Nerede? Bak tek tek hakkım var ama.
İzle lan. İzle lan. Bekle, bekle. Bekle orada geliyorum. İzle lan bak.
Tamam tek hakkım.
Hakkım var ama.
İşte gidiyorum.
Evet dostlar, e, Efe'nin ilgi alanı bir spor dalı çıktı, tenis. Efe,
Arkadaşlar çok ilgiliyim bir tenise bu arada. Benim babam Federer amına koyayım. Neydi lan Fed? Oğlum neydi lan adamın ismi?
onu ben bilmiyorum kardeşim. Bak senin baban tenis, ne dedin sen? Tenis bir şey dedin. Neyse. Şimdi dostlar, e, tenis yeri yapacağız.
Bir, iki.
Nasıl bir düşüncen var?
Bir, iki. Babacım tenis masası aynı karşıya yapıyorsun.
Oğlum tenis masası mı yapacağız?
Küçük yapalım. Bitiremeyeceğiz bu.
Tamam, bunlardan yukarı çıkıyoruz şimdi şöyle.
Kaç blok?
iki, dört, altı, yedi. yedi blok çıkıyorsun.
Saymadım.
Hadi sekiz olsun, seni kırmayayım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kindy Sir'le matematik öğrenme.
Anlıyorum.
Ben daha ne yapayım? <laughs> Tam
Tek, tek blok çıkmış. Keşke kanka üç deseydin onları.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Arkadaşlar bu arada şunu söylemek istiyorum.
Duyuyoruz seni.
Etkinliklerimiz olacak. Ee, etkinliklerimiz olacak. Şey oluyor. Gayet iyi geliyoruz yani, bomba gibi geliyoruz Allah'ın izniyle.
Evet, e, sunucuda etkinliklerimiz olacak. Discord kanalımıza gelirseniz her şeyden haberdar olursunuz diyor kısaca Efe. Haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar, ben şu an bu ile odaklandım diye çok konuşamıyorum çünkü beynim durdu.
Ya birazdan farklı oyunlara da geçeceğiz bu arada.
Ya oldu mu? Var mıydı o?
Sadece bu atılmaz. Ayrıca dostlar kendimi tanıtmayacağım ilk videoda ama Discord kanalına gelip beni de tanıyabilirsiniz.
Yani
Discord kanalımıza gelenlerle zaten sohbet etmeye çalışacağız. Şimdiden gelenlere teşekkür ediyorum.
arkadaşlar ben şu şekilde ikinci düzelteyim, sohbet etmeye çalışmıyoruz. Sohbet edeceğiz. Ee, Kindi olmazsa ben olurum. Ben olmazsam başka birisi olur. Yüzde yüz sohbet edilecek yani. Sohbet ve e, samimi bir ortam kuruyoruz.
Kesinlikle.
Çünkü samimi bir ortam kurmaya çalışıyoruz.
Ben,
Ortamın en iyi partisi sizler olduğunuz için
ben etmeye çalışacağız mı dedim az önce?
sizlerden çalışacağız yani kanka.
Ha, ben etmeye çalışacağız demişim. Çok özür diliyorum bu arada sizlerden ve sevgili Efe arkadaşımdan. <laughs>
Ee, düzeltilince sinirleniyor arkadaşlar. <laughs>
Yok yok. Gerçekten e, sizlerle sohbet edeceğiz. Efe çok haklı.
Evet.
Samimi bir ortam kuruyoruz.
Bu videodan sonra belki Discord'a gelirseniz ben olmam arkadaşlar. Çünkü beni atmış olabilir. <laughs>
<laughs> Aynen, şu anda Efe videodan sonra uçuracağım arkadaşlar. <laughs> Direkt ban.
Evet arkadaşlar, direkt ban yiyeceğiz. Videodan sonra yapacak bir şey yok. İnsanlar sağ olsun.
Kindy Sir'ın gerçek yüzü.
Kindinin gerçek yüzü. Real.
<laughs> Ben niye Kindy...
He. Ne lan?
Oğlum adam orta blok falan bir şeyler diyordun.
Aa yok kanka dedim, sen yapamayacaksın onu, ben yapayım.
Arkadaşlar ee, maç so video sonunda Efe'yi Discord sunucusunda kesinlikle göremeyeceksiniz. Haberiniz olsun. Ee, bu da onunla.
Arkadaşlar beni Discord sunucusunda göremezsiniz. Bir üst level'ındayımdır.
<laughs>
<laughs> O yüzden, o yüzden sıkıntı yapmayın.
Lafı da hazır ha hemen. Aşağıya şey çekiyorum.
Haktan olmazsa eğer kendi sunucumuzda aktifiz. Her zaman kanka oraya çıkma be.
<laughs>
Kendi sunucu... Oo, yapma yok.
Cinnet geçirdi şu an arkadaşlar.
Ee, tamam, şu an burası böyle iyi.
<laughs> Oo kardeşim mükemmel bir top yaptın.
Arkadaşlar toplar benden sorulur. Çık.
<laughs> Çok Efe çok gergin arkadaşlar. Sevgilisinden ayrıldı. <laughs> Sevgilisinden ayrıldı.
<laughs>
Değilsin kanka, senden güzel sonu arkadaşım.
Ve arkadaşlar dokuzuncu olduk ya.
Ama ben adamımla olmam ya.
Bu adam da seçilmez yani. Dostlar hemen yeni oyuna geliyoruz. Evet dostlar, Skywars geçtik şu anda. Sevgili Efe. Efe'nin uzmanlık alanı mı diyeyim artık. Ne diyeyim?
Efe'nin uzmanlık alanı Egg Wars bu arada arkadaşlar. Şundan iki sene önce Egg Wars'ta baya iyi işler yapmıştık.
Efe'yi bu arada tanıyanlar olabilir videoda.
Kankam ortaya gelirsen.
Video içerisinde bu arada Efe'yi tanıyanlar olabilir. Ee, Efe'den gelenlere de çok selam söylüyoruz buradan.
Evet, beni tanıyan arkadaşların hepsine selam yolluyorum. Teşekkürler.
İyisiniz değil mi?
İyiyiz anneciğim, iyiyiz. Tebrik ediyoruz oğlum.
Adamsınız.
<laughs> Teşekkür ederim.
Kanka yalnız ortaya gelsem mi diyorum ya. Hani oltam yok, bir şeyim yok. Bir tane kartopum var, bir tane kartoplu adamları var. İskeletim gel lan buraya. Git gitme lan.
Bak kardeşim bak, ben hemen gelirim, seni hiç yalnız bırakır mıyım?
Adamsın.
Tabii.
Oltam varsa değiş tokuş yapalım mı?
Oltam mı? Oltam yok ki. Ama ortağım var.
Şşş, sakın ha, küfür yok, çocuklar etkileniyor.
Tamam özür dilerim, yine bir espri yaptım ama.
Arka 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 arka. Arka arka oğlum. Alan oğlum gel lan lan lan.
Oğlum arka desene. Dedi zaten adam. Amına. Aa vurdum. Aldım vallahi aldım.
İki, ikisini de kessin.
O vallahi mı?
Evet. Bak chat'e.
Vallahi ikisini de kestim ha.
Sağda ne yazıyor öldürmende? Sağda öldürmende ne yazıyor?
Arkadaşlar full full sizin için bu arada. Şunu da kesersem.
Çok gaza gelme oğlum. Çok gaza gelme lan.
Sakin oynayacağım, sakin oynayacağım.
Kara köpek seni.
<laughs> Ne yaptı?
Nereye attığımı gördün mü?
Aa.
Kardeşim, kardeşim. Telif yiyeceğiz kardeşim.
Atma atma, sakin ol, atma atma atma.
<laughs> Tamam atmıyorum, tamam. Atayım mı? Oğlum nasıl savaşıyorlar?
Atma atma, dur sakin ol. Hop. Hop.
Bizi gördüler, geliyorlar. <laughs> Bizi gördüler. Oo fena geliyor. Efe ne yapıyorsun lan?
Hop. Hop. Tamam. Al bunu aşağı.
O benim lan, ben. Helal helal, iyisin hadi. Alırsın ya, on canı var, on canı var. Senin on sekiz, hadi dal, aldın. Aldın aldın, çok iyi.
Ya arkadaşlar biliyorsunuz yani biz böyle oyunları oynamak istemiyoruz genelde ama işte sizler için eğlenceli vakit geçirmek için.
<laughs> Bu arada çok egoist bir adamdır.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
Egoist Efe. <laughs>
Kanka sen gelme be.
Sen gelme ulan ayı!
Bu arada bu seni alır ha. Fena geliyor, elmas seti var. Abo geliyor geliyor geliyor, arkandan geliyor. Dikkatli ol.
Sal tamam, sal sal sal.
Geldi geldi.
Ya arkadaşlar biliyorsunuz yani biz böyle oyunları oynamak istemiyoruz genelde ama işte sizler için eğlenceli vakit geçirmek için.
<laughs> Evet dostlar, tekrardan beraberiz. Son oyunumuz olabilir. Efe'ye bağlı.
Son elimiz olabilir, sondan önceki elimiz olabilir.
Abi şunun tipe bak ya, çok tatlı.
Evet.
<laughs>
Tövbe estağfurullah, estağfurullah. Ya Rabbel Alemin.
Efe no.
Seni nereye davet?
Efe seni mi?
Evet efendim.
Seni mi? <laughs>
Oğlum yapma la böyle şeyler. Oğlum azıcık insan canlısı ol la.
İnsan canlısı mı?
Hala. Hop. Hop.
Oğlum sen adamlara mı dalıyorsun?
Hop. Hop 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 hop.
Şunu oltalıyorum.
Kanka benim oltam yok ya. Bir saniye bekler misin?
Bir saniye ben... Tamam.
Oğlum öleceksin lan. Dur. Benim oltam yok ya. Ne oldu bana ya?
Abi dikkatli ha. Alev topum var benim, alev topum var.
Bak bak şimdi izle. Bir. iki. Üç. Öldü o. İzle. Katniss. Kat.
Ne yapıyorsun lan?
Katniss atacaktım o çocuğa ya. Aa aşağı attı beni ya.
Ben de gittim.